Sorumuza bakalım. Aşağıdaki program ekrana kaç satırlık çıktı yazar? Önce programın genelini inceleyelim. Bir tane main fonksiyonumuz var ve onun içinde kodlarımız var. Kodların ilk satırında integer tipinde i diye bir değişken tanımlanmış. Hafızada bu değişkenin bir yeri olacak. Bunu yazalım. İ değişkenimiz. Bu i değişkenin alacağı değerleri kontrol edelim. Döngünün çalışma mantığına göre e, ilk önce başlangıç değeri ele alınır. Burada döngüde for deyiminde ilk belirtilen döngü değişkeninin başlangıç değeridir. Şu anki değeri on beş. on beş olduğu için hafızada on beş diye bunu e, belirtelim. Ve daha sonra ortadaki şart durumuna bakar. Ortadaki şart durumunda e, eğer şart doğruysa döngü çalışacak demektir. Eğer yanlışsa döngü çalışmayacak ve döngünün sonuna şu kısma gelinecek demektir. Şimdi şart deyiminde sadece i yazılmasının anlamı ne? İ'nin sıfır olduğu durum false olarak kabul edilir. Şöyle, false durumu şartın sıfır olduğu durum, diğer durumların hepsi true olarak kabul edilecektir. Bu şu demek, i sıfırsa döngü hiçbir zaman çalışmayacak. Yani şuraya hiçbir zaman girmeyecek program. Ama şart kabul ediliyorsa, doğruysa o zaman döngünün içine girecek ve buradaki komutu çalıştıracak. Şu anda i'nin değeri on beş olduğu için, dolayısıyla sıfır olmadığı için bunu e, program true olarak kabul ediliyor. Kabul ediyor, pardon. True olarak kabul ettiğinden dolayı döngü içerideki satıra girecektir. Burada e, şurası ekranımız olsun. Ekranda ne yazacak? Ona bakalım. E, şuraya başa dönmüş olursak eğer, pardon. Başa dönersek i'nin başlangıç değeri on beş. E, şu an şartımız i. İ sıfır olmadığı için, on beş olduğu için şartımız true. Dolayısıyla döngü çalışacaktır ve döngünün içindeki kod e, işlem, işleme gelecek. Burada yüzde D'yi karşılayan e, ifade hangisi oluyor? Şöyle gösterelim. Virgülden sonra tırnak içinde virgülden sonraki ilk değişken. Yani burada yüzde D bir tane var. O da virgülden sonraki i'yi karşılıyor. E, ters slash n neydi? New line, yeni bir satır. Önce i'nin değeri yazı-, yazılacak. İ'nin değeri şu anda kaç? on beş. Ekrana on beş yazdı ve daha sonra bir satır alta geldi ve bekliyor. Şu anda e, Bunu çalıştırdıktan sonra döngünün bitişiyle tekrar şu kısma geri dönüyor program. Şöyle gösterelim. Burada bunu çalıştırdı. Şu paranteze geldi. Bu parantezle beraber bu sefer döngünün işlem durumu ele alınır. Döngünün işlem durumu. Burada ne olacak? İ'nin değeri on beşti. bir azalacağı için, pardon dört azalmasını istemişler. on bir oldu i'nin yeni değeri. Bunu yaptıktan sonra, bu işlem yapıldıktan sonra hemen tekrar şarta bakılıyor. Tekrar buraya geldi. Şartımız neydi? İ. Sıfır olma durumu false. Şu anda i'nin değeri sıfır mı? Hayır değil. Dolayısıyla ne yazacak? Tekrar şu satıra gelecek. Şart kabul edildiği için döngünün içine girdi. Blok parantezlerin arasına geldi. Ve i'nin karşılığını yazdı. İ'nin şu anki değeri on bir. on biri e, bu şekilde ekrana yazdı ve alt satıra indi. Sonra tekrar şu mavi okla gösterdiğimiz durum söz konusu. Yani parantezi görünce tekrar şarta dönüyor. Pardon, e, işleme dönüyor. İşlem ne söylüyor bize? İ'yi dört azalt. İ'yi dört azaltınca ne olacak? on birden dört çıktı, yedi. Tekrar şarta bakıyor. İ sıfır mı? Hayır değil. E, dolayısıyla döngü çalışacak ve i'yi ekrana yazacak. yediyi yazdı. Enter'a bastık. E, bu, bu şekilde dönmeye devam edecek her seferinde. Ama her seferinde şartı kontrol ediyor. Önce işlem, sonra şart. Burada tekrar döndüğünde üç olduktan sonra e, söz konusu işlem eksi dört yap, yapacağı için üç eksi dört kaç yapar? Eksi bir yapar. Dolayısıyla burada hiçbir zaman e, false'a karşılık gelen bir durum söz konusu olmuyor. Yani döngü hiçbir zaman false'la karşılaşmayacağı için sürekli şu blok içindeki komutu çalıştırmaya devam ediyor. Buna biz sonsuz döngü diyoruz. Ee, ve buradaki cevabımız dolayısıyla E şıkkı olmuş oluyor. Evet, soruya şimdi kod ekranımızda bakalım. Bunu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi sonsuza doğru giden bir döngünün içindeyiz.
E, klavyeden pause break tuşuna basıyorum. Ve yukarıya doğru bir gidip bakalım. Başlangıç değerlerini gözlemleyelim. Ee, az önce zaten anlattığımız gibi ilk önce on beş değerini aldı. Şart doğru olduğu için bunu ekrana yazdı. Daha sonra dört azaldı, on bir oldu. on birde de şart doğru, yine ekrana yazdı. yedi oldu. Şart hala doğru. üç oldu, şart doğru. üç eksi dört eksi bir. Eksi bir sıfır olmadığı için dolayısıyla e, bunu da yazmış oldu şart doğru olduğu için. Yani i burada hiçbir zaman sıfır olmayacak ve döngüden hiçbir zaman çıkmayacak. Bu sonsuz döngü olmuş oluyor. Peki burada eksi dört yerine eksi üç deseydik e, o zaman sıfıra uğrayacak mıydı? Evet, uğrayacaktı. Bir de ona bakalım. Öyle bir durumda ne oluyor? Yine döngünün içinde kalıyor muyuz? Ee, çalıştırmadan önce biz kendimiz değerlendirelim. Başlangıçta on beş bunu yazacak. Ee, çünkü şart sağlıyor, sıfır değil. Daha sonra on iki oldu. Bunu da yazacak. Ee, dokuz oldu, bunu da yazacak. altı oldu, bunu da yazacak. üç oldu, bunu yazdı. üçü yazdıktan sonra üç eksi üç sıfır. sıfır şart sağlanıyor mu? Burası false oldu değil mi? sıfır false demek demiştik. Yanlış olduğu için sıfır durumunda ekrana e, sıfırı yazmayacak ve döngüden çıkmış olacak. Şart doğru olmadığı için bu bloğu tamamen bırakıp programı sonlandıracak. Bakalım. F on bire basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıfırı hiç yazmadı. Çünkü şart doğru olmadığı için döngünün içine hiç girmedi. Bunun ekran çıktısı da bu şekilde.